Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun doksan beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Abi bu maç bir aksilik olmazsa arkadaşlar as oluyoruz. Abi dün bahsetmiştim sabah namazı buluşması ile ilgili arkadaşlar hangi camide olacağını da öğrendim. Pamukkale Külliye Camisi'nde olacak. Üniversitenin Külliye Camisi'nde abi. Pazar günü olacak arkadaşlar. Namazdan hemen sonra da Çamlık'a gideceğiz. Orada yürüyüş yapacağız. Bu arada geçenlerde bir yorumlarda kardeşim bana hangi liseye gidiyorsun abi diye sormuştu. Oğlum ben o kadar küçük mü gösteriyorum arkadaşlar ya? Ben üniversiteye gidiyorum abi. yirmi yaşındayım ben. Bu arada arkadaşlar bu buluşma tarzı her türlü şeyleri de ben Instagram'dan paylaşırım. Instagram'da takip edebilirsiniz. Açıklamada link var. Abi tam şuraya arkadaşlar drop düştü bu arada. Onu alsam mı acaba ya? Şurada kessek mi ya da drop'u bir? Adam gelir mi acaba? Arkadaşlar şu dumanı bir tütmesi geçesiye kadar bir bekleyeceğim burada. Eğer gelen olmazsa alırız onu. Abi drop'a galiba gelen olmadı arkadaşlar. Ben bir onu alacağım ya. Evet abi. Drop'a geldik. Bakalım ne çıkacak. Yelek üç ve M K. Hmm, M K oynamayacağım ya. Evet arkadaşlar lootumu bitirdim. Her şeyim var. Sadece eklenti alacağım o yüzden. Şu şekilde. Başka herhangi bir şeye ihtiyacım yok. Bir de beş elli altı alalım abi. Okey, zaten çok da beş elli altı alamadım. Burada bir yeni safe zone bekleyeceğim. Evet abi yeni safe'i attı. Bir buçuk dakikamız var arkadaşlar. Şöyle bir safe zone atmış. Nereye gideceğime bir bakayım hemen. Bak şuradaki aslında yere direkt gidebiliriz arkadaşlar. Şuradan direkt girebilirim. Abi şu lootumu da erken bitirdim arkadaşlar. Şurada bir yattım. İşlerimi yapıyordum. <laughs> Evet arkadaşlar bu oyun kesin olarak as olacağız. Son dokuz kişi kaldı. Şu an ölsem bile olurum yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Gaz geliyor arkadaşlar, ilerleyelim. Aa, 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 hayır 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 hayır. Abi şu buggy döndüğü zaman çok korkuyorum arkadaşlar ya. Demin de döndü. Demin atladım falan kurtardım da. Bunda canımız gitti ya. Oha solda adam var lan. Evet abi solda. Oy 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 oy. Sakin krallar. Krallar durun ya. Oho benim buggy patlıyor arkadaşlar. Burada var bir tane direkt. Headshot'tı. Oğlum geliyor la bunlar. Bir dakika. Şurayı bir yak. Bunlar bayağı oynuyor ha şu an. Bir saniye. Biri direkt burada. Kral. Bir dakika böyle olmaz. Şurayı bir yakayım. Bunak. Diğeri de oynayacak. Bayağı yedi. Lan dur. Bekle geliyorum. Abi nasıl ölmedi o ya? Nerede lan o? Orada bir yerde olması lazım. Dur bomba atacağım. Kral şu bombayı ölsene be. Hadi hadi öl de kurtulalım. Ölmedi. Diğerinin killini alabiliyor muyuz? Yok. Nasıl yapacağız arkadaşlar burayı? Gerçekten. Bari kill'i çekeydim be. Bir enerji basayım. Aa duydum. Burada direkt.
Hadi oğlum bakayım, yatın oğlum bakayım. Güzel. Oğlum buggy de zaten takla attığından dolayı arkadaşlar. <laughs> Canı kalmadı ya arabanın bildiğin. Tam gireceğim yerde adamlar varmış. Çok fazla U M P mermisi harcadık bu arada ya. Şunları bir lootlayayım. Bu adam ağaca kadar gelmiş abi. Aa, M K var. Adamda galiba... Yo. Oğlum M K gözüktü la bende. Bug'dan dolayı öyle oldu herhalde. Ta drop'taki loot'u buradaki drop'a kar- loot'a karıştırdı. Öyle garip bir şey oldu abi. Şunu da bir loot'una bakayım. Belki silah değiştirebilirim arkadaşlar. Yok ya, geçmeyeceğim. Böyle devam. Abi şöyle bir safe atmış arkadaşlar. Direkt şu önlerden girebilirim. Şu ileride bir araba var. Bu alan kapandığında ölüyor muyuz? Evet, ölüyoruz. Ben o arabayı alsam mı acaba ya? Bu ca- arabanın canı bayağı azaldı çünkü. Arkadaşlar onu almayacağım da şurada bir buggy daha var. Onu alacağım abi hızlıca. Sonra safe'e doğru ilerleyeceğim. Abi buralardan bir safe'e girdim arkadaşlar. Evlerde belki adamlar olabilir. Ben burada bir durdum ya. Buradan bir etrafı keselim abi. Şu evlerde bir araba yok. Okey. Ben ön evlerinde adam olabileceğini düşünüyorum. Şurada yeni bir drop düşmüş. Ama evlerde de hiç araba gözükmüyor. Yeni safe'i attı. Şu ev safe'te abi. Şuradaki evler safe'te ve üst taraf bak. Burası boş gibi gözüküyor arkadaşlar. Biraz daha bakayım. Aa, smoke var la şurada. Ne alaka o smoke? Bir saniye. Oğlum oradaki smoke cidden ne alaka arkadaşlar? Allah, bir şeyler oluyor. O sıkıyor değil mi şu an? Galiba o ateş ediyor. Kime sıkıyor acaba ya? Tabanca sıkıyor. Revolver sıkıyor galiba. Beni biliyor mu acaba? Aha, bir şeyler oldu. Yok, gaza düştü, o vurmadı ya. Bunu belki görürüz ya şu smoke geçince. Abi smoke geçti şu an. Bir dakika, gördüm mü? Arabasını gördüm, adamı da gördüm galiba. Direkt şu adam değil mi? Evet. Kral huysuz, öyle çok boşa sıkma be bence. Ölürsün falan hani. <laughs> Abi bu adam nereden korunuyordu acaba? Aa, adam var yine arkadaşlar, ta şurada. Ay. Ay ama yani. Reportlayacak şimdi abi adam beni. O evler doluymuş bu arada arkadaşlar. Birini düşürdük de. Arkadaşları nerede acaba? Arabayla bir hamle mi yapsak acaba? Şu an safe'te değilim. Şu drop var ya, aslında drop'un olduğu yere doğru da ilerleyebiliriz. üç kişi var oyunda. Birini nakladık. Acaba bir ve üç mü kaldık? Onu merak ediyorum. Abi smoke attılar. Ben şuradan bir üste doğru oynayacağım arkadaşlar. Üstte güzel bir pozisyon alalım ya. Hayır buggy dönme. Şurada bir yerde arabayı salıp bakabiliriz onlara doğru. Aa, burada lan direkt. Yapma yapma yapma. Yo yo yo. Bekle. Sen bir düş kral. Grozası varmış ha. Kardeşimi kes. Allah, burada lan. Oğlum bu ne? Herkes dip dip. Direkt burada abi adam. Tamam.
Hadi oğlum bakın. Yatın lan. Yatın. <laughs> Güzel. Temizinden bir win aldık arkadaşlar. Çok iyi be. Beklemiyordum ha ben bu oyunu winleyebileceğimi. Güzel oldu. Gayet güzel de fightlar geçti yalnız. Tam otuz puan aldık ve as olduk arkadaşlar. Nice. Devam. Aha. Botçuk kral. Beni mi çağırıyorsun? Evet. Ya ama saklanma. Nereden sıktım anlayamadı arkadaşlar bot. <laughs> Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Bir tane kask üç alacağım. Onun dışında çanta üç alalım abi. altı x alalım. Onun dışında başka bir şey alamıyor muyuz ya? Komp alalım bari. Aynen. Kit alayım bir tane. Bir de beş elli altı alayım arkadaşlar. Böyle bence güzel oldu. Abi şurada bir enerji basacağım arkadaşlar. Şu işaretlediğim yere doğru gideceğim ya. Şuradan bir girelim safe zone'a. Burada bir drop var. Alınmış mı? Galiba alınmamış değil mi? Yo, alınmış. Abi sonradan çıktı ya içindekiler. M dört bırakılmış. Abi herhangi bir kasma olmadı arkadaşlar. Adam da gözükmüyor. Buraya direkt girelim abi. Aa, araç. Araç geldi abi. Yapma. Yürü git. Kanka bana gelme lan. Bir saniye abi. Göstermeyeceğim kendimi öncelikle. Tamam. Ah be. Biraz yedi. Orada bir tane de bagili vardı. Bunlar gitti mi ya? Bunlar gittiler herhalde arkadaşlar. Abi yeni safe atmış arkadaşlar. Şöyle bir şey atmış. Abi eğer şurası boşsa şuraya doğru bir ilerleyebiliriz arkadaşlar. Veya şuralarda da gene güzel bir yer bulursak buralarda da durabiliriz. Aha. Lan Kar doksan sekiz sıktı, bir dakika. Bunlar beni bekliyor herhalde arkadaşlar. Bir dakika ya. Nereden sıkıyor? Direkt şuralardan bir yerlerden sıkıyor abi. Gördüm adamı. Direkt burada. Nice. Yerde çok yedi abi. Kili gelsin be. Allah rızası için onun kili gelsin ya. Bunlar bagiller de herhalde. Arkadaşlarını, arkadaşları gitti herhalde ama sonradan da gelmiş olabilir gerçi. Bir smoke geldi abi öne doğru. Ya ha, ah geldi kill. Güzel. Kaldırsa çok üzülürdüm arkadaşlar. Yerde çok vurmuştum çünkü. Güzel abi. Onun killini aldık. Orada minimum bir tane daha var. Bak bunlar dediğimiz gibi bagiller olabilir. Toros'ta da bir iki kişi gitmişti galiba. Abi diğer adamı hiç göremedim arkadaşlar. Ve yirmi saniyemiz kaldı. Aa gördüm adamı. Evet evet evet. Burada direkt arkadaşlar. Bir saniye. Ay bir tane vurdum da. Kral. Ya şimdi bak bu da gazda kalacak. Ben de gazda kalacağım. Benim gitmem lazım arkadaşlar ya. Bununla uğraşırsak boşu boşuna gazda kalacağız. Lüzum yok. Hızlı bir şekilde safe'e doğru oynayayım. Arkadaşlar ben direkt bu taraftan bir girdim. O ne? Kim sıkıyor oğlum bana? Onlar sıkıyor herhalde. Oo burada motor var bu arada. Bir saniye. Burayı bir kontrol etmem lazım arkadaşlar. Boş mu ya bura? Aa o adam değil mi? O lan. Aa ileride de biri var. La oğlum. Aa öldü o. Bunlar farklı takım bu arada. Bir saniye ya. Saçmalığa gel.
Tamam. Bir saniye kral. Sakin. Bir enerji basayım. Tekerimi aslında almasa arkadaşlar bayağı iyi olur. Dur şimdi dur. Bir dakika. Şöyle bir aracı şuraya çekeyim ben bir arkadaşlar. Arabamızı vermeyelim. Safe'teyiz bu arada şu an. Aa, adam buraya oynuyor. Hay Allah'ım vuramadım ya. Aa, solda da biri var arkadaşlar. Bunlar o adamlar mı acaba? Toroslular olabilir mi? Solda da birini gördüm direkt. Ha, biri evlere doğru çekildi arkadaşlar. Şuraya kadar falan oynayabilir ha o. Vallahi o sıkıntı olabilir bizim için arkadaşlar. Abi oyunda altı kişi kalmış. Bunlar zaten üç kişi arkadaşlar. Şöyle bir... Lan arkam... Yapma bunu ya. Bu güzel olmadı abi. Önlü arkalı araya alınacağım arkadaşlar şu an. Hiç güzel olmadı ve A V M var abi birinde. A V M varken ben nasıl pik atabilirim kral size? Aha, ne kaldı birini? Diğer adamları vurdu galiba arkadaşlar. Ya çok kötü oldu bu ya. Smoke'layıp acaba çıkabilir miyim arkadaşlar buradan? Deneyeceğim ya. Smoke'layıp bir başka bir yere gitmeyi deneyeceğim. Şöyle bir tık daha şuralara doğru gidebiliriz belki. Şöyle bir atalım smoke'larımızı. Tarıyorlar. Okey. Bekle. Şöyle şurayı da smoke'layayım. Tamamdır. Aa, oynuyorlar. Biraz yedi. Geri çık. Çık çık çık. Lan hayır hayır. Abi buraya kadar bir çıktım arkadaşlar. Biri solda, diğeri nerede ya? Diğerleri kayada mı şu an? Diğerleri belki kayada olabilir arkadaşlar. Şöyle bir iki bomba sallayalım abi. Gider mi oraya bilmiyorum. Aynen kayadaymışlar. H S'li biri. Ya. Tamam o düştü. Nice, o da düştü. Solda A V M'li kaldı. A V M'li bunların arkadaşı. Arkam da sıkıyor şu an. Buradan bir ikine kaldık da. A V M'li kral nerede ya? Tamam. A V M'li bir acil ölmesi lazım arkadaşlar. Buradakiler oynayacak bu arada. Tam bilmiyorum buradakiler de nerede. Etraf karıştı arkadaşlar ya. Çok karıştı ortalık. Arkadaşları kurtaramaz lakin ya. Gazda mı kaldı arkadaşlar? Aa, şuradalar. M dört mermisi harcamayayım da. Şöyle U M P ile çekelim abi. Güzel safe zone. Safe'teyiz abi. Aha, A V M'li orada arkadaşlar. Bu eleman nerede ya? Şu şeyde bekliyor herhalde bu da. O engebe gibi bir yer var ya orada. Bak bir bu var. Üç de arkadakiler var abi. Bunun kili geldi mi arkadaşlar? Ona ben dikkat etmedim de gelmiştir. Allah. Gördüm gördüm gördüm. A V M'liyi gördüm. Sıkıntı yok. Bir enerji basalım abi şurada. beş elli altım çok az kaldı. A V M'li arka kayaya kadar bir çekilmiş. Onu bir tık salacağım arkadaşlar. Şuraya bakmak istiyorum.
Şimdi ev tarafında adamlar vardı. Bu diğerleri acaba? Adam değil değil mi lan o? Kayaymış, okey. Buradakiler ne oldu acaba? Hepsi eve doğru mu çekildi acaba? Birleşmiş olabilirler mi arkadaşlar? Aa, öne smoke geldi. Bunlar safe'te değil değil mi? Abi evin üstünde adam mı vardı arkadaşlar? Evet, adam evin üstüne çatıya çıkmış lan biri. Dur şimdi. Ben şu soldan bir açı almaya çalışacağım arkadaşlar. Burada safe'te miyiz biz? Değiliz ama sorun değil. Birini indirebilirim çünkü. Bir dakika. Güzel. Nice. İşte budur. Bir kişiyi daha eksilttik. Gayet iyi. Aa, birini daha gördüm orada. Dur şimdi. Direkt burada. Okey, o da nak. Herkes tek kaldı da. Onun killini alamam ya herhalde. Değil mi? Evet evet. Onun killini alamayız. Canımızı dolduralım. O kalkacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. O adamlar safe'te ya orada. Arkadaki A V M'liyi bari bir indirsem. Bir takım eksilse. Çok güzel olur. Aa, arkadaki de smoke atmış. Aa, bu da oynuyor arkadaşlar. Bir dakika. Aha, gördüm. Bir dakika. Kral mermim yok. Ya tut be. yedi mermi kaldı abi şeyde de. Şöyle yapacağım arkadaşlar. U M P ile U M P'ye üç x taktım. Aynen öyle. U M P ile deneyeceğiz artık. Şuradan adamı görebiliyor muyuz ya? O adam değil mi abi? İçeride değil ya bunlar, dışarıda. Bug'dan öyle gözüküyor. Aa, bu adam kayalara kadar galiba gitti arkadaşlar. Şöyle bir bomba deneyeyim oraya doğru. Tut be o bombayı. Hadi. Allah'ım ya, hiç beş elli altı sıkıntısı yaşayacağımı düşünmüyordum ha. beş elli altı sıkıntısı yaşıyoruz şu an. Aha, smoke'lar atıldı. Bu adamlar çıkacak arkadaşlar. Sıkıntı. Şurada bir bekleyeyim ya. Acaba tekrar sola mı geçsem? Sola geçebildiğim kadar geçebilirim aslında. Şuradan bile bakılabilir bir. Evet. Duydum. Bir dakika. Çok yakınlaştılar. Smoke'ların oradalar. Beni bilmiyor değil mi? Aha. Öne kadar geldi biri. Bomba deneyebilir miyim acaba oraya? Şu kayada ya galiba. Dur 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 dur. Kral şunu bir tut. Kendimi kötü pozisyona soktum arkadaşlar bir tık. Bir bombam kaldı. Sağlı oynarsak girebiliriz ama. Şu önde bir yerde ya. Şu bombayı da deneyeceğim ben. Şu A V M'li bir şeyler yapması lazım ama ya. Kral bir şeyler yap. Böyle olmaz. Aha. U M P sıkıyor bir yerlere. Okey. Ben şöyle bir sağlı gidebildiğim kadar gideyim arkadaşlar. Alan daralıyor şu an. Bir tık daha şuradan deneyeceğim ya. Çok zor. Şu an pozisyon avantajı hiç bende değil arkadaşlar. Gaz da geliyor. Alanla beraber nereye oynayabilirim ki ya? Şuraya doğru bir gidelim.
Bir yatsam. Aha safe'teyim ama hiç cover yok arkadaşlar. Yatalım bari ya. Belki görmezler. Şöyle sürüneyim. Ne kaldı? Süper. Çok iyisin kral. Diğerini de vur lan. Aha oynuyor. Bir dakika. Bunu alacağım abi ben. Güzel. Bu öldü. Birebir kaldık arkadaşlar kaldırmazsa eğer. Yes! İşte bu be. Kaldırmamış arkadaşını. <laughs> Haha. Çok güzel. İkinci oyun ikinci win. Bu oyun bir tık daha böyle aksiyonlu, mermisizlik falan yaşadık arkadaşlar da. Bu oyun çok güzeldi abi. Çok güzeldi be. Tam yirmi sekiz puan da bu oyundan aldık arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar As Ligi bize yaradı ya. Süper geçiyor abi maçlar. Abi arkada bir takım var ve onlar galiba Rozo oynuyor arkadaşlar. Ben şuradan bir arabanızı alıp kaçacağım kardeşler. Rozhok sizin olabilir. Sorun değil. Ben sadece arabayı alayım. Şuradan bir silah da pompalıyı da çekeyim de. Okey. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Çok şükür arkadaşlar bugün fişek çıkmadı ya. Vallahi fişek çıkmasın abi. Her fişek çıktığında bir sıkıntı yaşıyorum çünkü. Aha ayak sesi. Botçuk. Araba geliyor lan. Oğlum bir dakika. Vallahi araba geliyor, bir saniye. Bize doğru mu geliyordu o ya? Direkt şurada araba gördüm. Abi o acaba gitti mi arkadaşlar ya? Şöyle bir karşıya geçeyim. Zaten ölürüz. <laughs> Eğer oradaysa. Ölmediğimize göre gitmiş, tamam. Aa araba geliyor. Hayır ya. Ya oyun takıldı. Oğlum lan. What? Bu ne? Ya saçmalık ya. Hem oyun takıldı hem de niye adam geliyor oradan ya? Gerçekten şansıma abi. Gerçekten şansıma. altı puan. Abi Pochinki'ye doğru üç kişi iniyor arkadaşlar. Şuradan bir araba alıp gidelim. Aha. Biri açığa indi. So Oha bir tane daha indi oraya. Bunlar bot mu ya? Oğlum bir şey diyeceğim. Ben burada bir durup arkadaşlar şuradan bir silah bulup onları vurup öyle gitsem çok mu riskli bir hareket yapmış olurum? Bilmiyorum. Ama yaptım artık yani, geçti artık. Hızlıca şuradan bir mermi falan alalım abi. Okey. Yukarıya çıkalım. Şu kapıyı kapat. Şimdi o kardeşlerimi eğer görebilir miyim acaba? Çok bir şey yok zaten burada. Krallar bana kendinizi gösterin, sizi vurayım. Sonra gideceğim. Aha bak birisi şurada arkadaşlar. Ya tabancayla ben onu nasıl vuracağım ki şimdi ya? Şimdi diğer taraftan ölmekten korkuyorum. Ya. Boşu boşuna ses yapıyorum şu an. Bir dakika, şurada da bir şey yok. Neyse gidiyorum arkadaşlar. Onu bir essem mi acaba ya da ya boş ver ya, kiralayacağız diye ölmeye gerek yok abi. Gidelim loot yapalım. Abi havada var ya arkadaşlar, şurada araç gözükmedi ya. Burada araç gözükse ben direkt buraya inecektim. Evet abi lootumu bitirdim arkadaşlar. Bir tane altı x alacağım. Bir tane bomba alacağım. Sonra şu komptan iki ergonomik ellilik şarjör şeklinde lootum okey olacak.
Bir tane de kit alayım. Bir de beş elli altıya harcayalım. Başka da herhangi bir harcayacağım bir şey yok abi. Devam. Evet abi, bu evlerden bir safe zone'a girdim arkadaşlar. Yeni safe'i bir burada bekleyelim. Evet abi, son on saniye kalmış arkadaşlar. Şimdi nereden girebilirim? Şöyle bir safe zone. Güzel safe zone aslında. Şu kısımda bitecek oyun büyük ihtimalle. Direkt şu evler boşsa buradan bir girebiliriz aslında. Abi gaz da geliyor. Şöyle bir ağrı kesici basıp hemen çıkacağım arkadaşlar. Evet abi, buraya geldim. Herhangi bir araba ve adam gözükmüyor arkadaşlar. Burada bir duracağım ya. Abi daha oyunda bu arada arkadaşlar on sekiz kişi var ve şöyle bir alan attı abi. Alan da bayağı bir küçüldü. Şurası boşsa buradan girebiliriz. Buradan şu evleri de görüyoruz. Güzel yer bak şurası ama sıkıntı bir yandan yani. Doluysa buraya girdiğimde hani adam olmadığını düşünüp girdim ve burada adam çıkarsa işim çok zor olur arkadaşlar. Bakalım buraya doğru ilerleyeceğim. Aslında Feripier'in şu evinden de girebiliriz arkadaşlar. Bakayım ya. Duruma göre ikisinden birine gideriz abi. Abi bu alan kapanırken bence birileri ölecektir arkadaşlar. Çünkü hani o alan, şu anki alanda o kadar gidecek bir yer yok. Ya herkes evlerde falan sıkışacak. Ya da yani ölecekler abi. Evet abi, gaz gelmek üzere. Hareket edelim arkadaşlar. Solda araba var. Oo. Bir saniye. Bu benim gideceğim yere adam geldi abi. Ben şu evi alayım arkadaşlar. Aynen. Boştur inşallah. Boş gibi abi. Okey. Burayı aldım arkadaşlar. Bak üstte arabayı da gördüm şurada. Ne yapıyor lan o? Daha durmadı. Tam şurada durdu mu? Yo, ilerliyor hala. Bir şeyler deniyor. Biraz daha ileriye doğru gidiyor galiba. Anlamadım. Arabayı gördüm arkadaşlar tekrardan. Şurada evlere doğru geldi. Aha, adamları da gördüm. Bir saniye. Onları vuramam ama ya. Aynen, sıkmaya gerek yok. Yeni safe'e attı. Çok uzağa attı abi. Direkt köprü tarafına çekti. Bu adamlar da safe'de değil arkadaşlar. Çıkacaklar. Şöyle bir tık şu evlerin üstüne doğru oynanabilir ama bunlar da oraya oynayabilir. Sıkıntı ya. Vallahi bir tık sıkıntı safe arkadaşlar. Ya da şuralara falan mı ilerlesem acaba? Acaba bu evdeki adamlardan önce hareket edip bunların üstüne alıp bunları vurup sonra dediğim gibi şuraya doğru ilerlesem mi? Çok değişik planlar kurdum arkadaşlar ama bir tık sıkıntı ya o. Aha, çıkıyorlar galiba. Bir dakika. Acaba indirebilir miyim ya? Burada var bir tane direkt. Biraz açık verdi kral. Birinizi indireyim be. Arabaya atlayacaklar galiba arkadaşlar. Evet evet. Çıkacaklar şimdi. Şurada var. Ya kral. Gel açık ver bana. Aa, solda adam var. Oo, drop'un oraya doğru oynadılar. H S. Oy, bir headshot'ta. Abi hayır ya. Bir dakika. Kral nereye gidiyorsunuz? Ya çok vurdum ama ya. Çok vurdum arkadaşlar ya. Gazın gelmesine var biraz daha. Yani bekleyelim birazcık daha. Bunlar sağa doğru oynadı galiba. Ah be, ikisine de headshot attık var ya. Ama vuramadık. Tüh. Bir bunların evlerine doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Daha sonra oradan safe'e biraz daha yaklaşmış oluruz hem. Abi direkt soldan biri sıktı arkadaşlar. Bir saniye. Aa, bunların arabası takılmış buraya. Bu yüzden araba değiştirmişler. Okey. Arkadaşlar safe'e gireceğimiz yer çok büyük problem. Size öyle söyleyeyim. Yani buradan girilebilir mi bilmiyorum. Direkt şuralardan bir sıkıyorlar. Bakacağım. Eğer direkt adam varsa şuralara doğru falan süreceğim artık. Abi şöyle gaz gelesiye kadar bir ağrı kesici döneyim en azından. Enerjiyi yetişir mi? Enerjiyi de basayım ya.
Yok, enerjiyi basarsam gazda kalacağım. Devam abi. Abi şurada direkt safe'teyiz arkadaşlar. Burada durabilirim. Evet. Burada oynanır bile bir şey değil mi? Lan! Abi adamın mermisi de bitmiyor. N- ne? Benim vurduğum adam direkt ölmedi mi? Çok saçma. Abi ama belliydi böyle bir şey olacağı arkadaşlar ya. Ulan küçücük şu kadar alan yirmi kişi var ya, şaka gibi abi. Arkadaşlar videoyu beğenerek, abone olarak, yorum atarak ve paylaşarak destek olabilirsiniz. Bunun dışında katıl butonundan sadece iki buçuk liraya üye olarak da kanalın gelişmesi için yine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.